Play new game. Play. Oyun ne? Oyunun adı From the Darkness. Oo, grafikler çok iyi lan yalnız oyunun. Bayağı iyi ha. Ne yapıyoruz şimdi? Grandpa dedemize mi gidiyoruz? Birisini kaybettik. 2006. Kayıp aranıyor arkadaşlar, 15 yaşında. Evden çıktı geri dönmedi diyor. 1.73 kısa saçlı. Kahverengi gözlü. Beyaz tişört giyiyormuş. Kırmızı bir şortu varmış. Ve kırmızı ayakkabıları. Everyone can help. Lan bu zilleri görünce direkt çocukluğum geldi aklıma. Bazı kapılarda böyle zil vardı gerçekten. Neyse hızlı gidelim. Outlast'ta oynasak mı acaba yayında ya? <laughs> Ergenliğimin kayıp ilanında görmek varmış. Teşekkür ederim Samet, hoş geldin, ne haber? Cansu mu ismi bilmiyorum, hoş geldin. Evet, spor yapıyorum ya bir yıldır falan. Hoş geldin. Lan. 64 numara mı demişti? 49, o zaman daha bizim yukarı çıkmamız lazım. Ben deyim, teşekkür ederim. Kardeşim bu apartmanın yöneticisi kim? Ne bu böyle karanlık? Aha. Aa, burada takılmış asansör. Orada yine bir kayıp ilanı var. Rusça yazıyor galiba. 61 tamam, 64. Bir üst 64 diyor burası. Allah. Oğlum kapı açıldı direkt. Oyunda <laughs> koşma varsa sıkıntı yok. Ne diyor? Sevgili komşularım diyor. Eğer geceliğin ses yapmaya sesi kesmezseniz polisi çağıracağız diyor. Adamı not yapıştırmışlar lan direkt.
Apartman uzun süredir terk edilmiş bir şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. No, nasıl no electricity ya? Hiçbir şey göremiyorum ki ben. Aha. Emirhan nasıl oyun aldın kardeşim? Nasıl bir oyun gönderdin sen bana? Bu nedir ya? Burayı mı açıyor? La? Tamam açılmıyor burası. Orayı anladım. Geri döneceğiz herhalde. Burayı zorlamaya gerek yok çünkü hiçbir şey gözükmüyor. Aa, elektriği açacağız herhalde. Hop açtık. Geldim şimdi elektrik. Aile albümünü al ve ayrıl diyor. Görevimiz buymuş arkadaşlar. Tamam biz bir sadece... Aa, Ali şey lan bu. Neydi bu? Golden Star lan. Yoksa bu bir işaret mi Ali? Ulan var ya lootlayasım geldi ha görünce bir anda o. Çok pahalı bir eşya da çünkü o yüzden. Dur bakalım. Aa şey var buradaki. Oğlum Tarkov'daki şeyler lan bunlar eşyalar. Condensed Milk değil miydi bu? Yani zoom'u çok iyi oyunun ha. Adastraper hoş geldin tamam. Atacağım ben sana. Attım mı? Tamam. 750 TL spora mı dedi? Spor salonuna gitmek zorunda değilsin ya. Bence o paraya teçhizat al evde yap yani. Albüm alacağız değil mi biz? Albüm bul diyor. Aa buralar çok karanlık. Ben buralara girmek istemiyorum ya. Ah. O da kırıldı. Burası kitle. Buralardan belli ki. Elektrik kesildi yine. Allah Allah. Yine elektrik gitti. Too dark. Çok karanlık. Tamam tamam çık. Burası açılıyor mu ışık? Aa açıldı burası. Da albüm nerede?
Burası da dark. Buraya da giremiyoruz ki. Aha şurada mı lan? Burada galiba. Aha şey yok. Yine şey bulduk. Anahtar bulduk. Lan. Yine Golden Star falan var. Bir şeyler var. Kapı. Kilitli kapı nerede bu ki burada? Buraya girmiş miydik? Hayır. Şimdi birazdan tekrar atacak sigorta galiba. Bak var ya bu bunları kapalı çarşıdan gidiyorlar, resimlerini çekiyorlar arkadaşlar, <laughs> tamam mı? Ondan sonra gidiyorlar oyuna şak diye koyuyorlar mı? O yüzden de kapalı çarşılarda bunu anladığı için parayla çektiriyorlar fotoğrafı. Eğer diyor çekmek istiyorsan diyor 10 TL diyor. Foto 10 TL yazmış adamlar. Bak kapalı çarşıda git. Hep görürsün böyle. Fotoğraf çekmek istiyorsan para vermek zorundasın. <laughs> Dur bir dakika ya. Abi giriyorum karanlık maranlık arkadaşlar. Çok uzadı bu olay. Buraya girmiyor ki zaten. Too dark diyor. Devam edeyim mi girmeye? Girmiyor zaten arkadaşlar. Kafamız döndü sadece biraz. Her şeye dokunup dürtmesek mi? Oğlum çıkış da yok buradan. Evde kaldık galiba. Orası açık. E gitmediğimiz neresi kaldı ki bizim? Acaba... Aa. Buraya saklanıyormuşuz bu arada. Melih hoş geldin. Bak bunu öğrendiğimiz iyi oldu ha. Lan yoksa bu bebek ben miyim? Albümü arıyoruz arkadaşlar, bulamadık işte. Ha şuraya bakmadık lan. Buraya bakmamışız ya. Burada kapı varmış. Kardeşim şöyle şuraya doğru açar mısın kapıyı? Teşekkür ederim. Heh tamam. Eksik parça burada, okey. Şimdi hazır ol, bak bir şey çıkacak büyük ihtimalle. Neyse nereye saklanacağımı biliyorum ama.
Ha? Ha! Ya böyle şeyler olmasın abi ya. Bak bu tarz şeyleri sevmiyorum ben. <laughs> Ödüm patladı anasını satayım. Abi <laughs> buradaymış. Aklım gitti yemin ederim ya. <laughs> Ya jumpscare şeyleri sevmiyorum ya. Abi korku bu değil gerçekten, bak korku bu değil. Get out diyor. Lan bu ben miyim? Arkadaşlar hazır olun, birisi kovalayacak şimdi bizi, tamam mı? Korkmayın sakın. Hemen hızlı, hızlı bir şekilde giriyoruz, tamam mı? Bakın. Televizyon niye açıldı lan? Tamam, korkulacak bir şey yokmuş. <clears throat> Spoiler vermeyin arkadaşlar. Buradan çıkamıyoruz ya. Burası hala karanlık mı? Aa, giremiyoruz buraya. Aa. Bir dakika, resim vardı. Envantere girebiliyor muyuz? Too dark. Bu nasıl bir bebek ya? Bu ne oğlum? Bu çocuk korksun diye mi acaba üretilmiş bir bebek bu? Çocuk psikolojisi bozuk bir şekilde büyür lan o bebekle. Get out diyor. Çık diyor buradan. Ayrıca albüm yazan içinde bu böcekler, bu ne alaka yani şimdi? En sevdiğim. Bu ne şimdi?
Bu ne oğlum? O ses neydi demin? Bir fotoğraf daha çıktı oradan. Şifre bu mu? Kaç yazıyor? Gözümde görmüyor ki. Etkileşime de geçmiyor bak. Basıyorum. Eksik şeyler var orada galiba. Bebeğe etkileşime geçemiyorum bebekle. Yatağın altına giriyor direkt. Bebeğe bastığın anda. Neyse çıkalım buradan be. Etrafa daha dikkatli bakmamız gerekiyor demek ki arkadaşlar. Burası niye yanmıyor? Buraya zaten giremiyoruz. Burada büst var. Matruşka bebekler. Televizyona etkileşime geçemiyorum. Eğilme tuşu falan yok. Zıplama hiçbir şey yok. Şurada bak ortada küçük beyaz bir şey oluyor, görüyor musun? Küçük böyle küçük bir nokta var. O bir şeyin yanına yaklaştığında daha da büyüyor. Burada bir şey yok gibi.
Lan? O kapıyı ben mi kapattım oradan? Ben mi bastım acaba yanlışlıkla o kapıya? Bak bu yemin ederim buna ben basmadım bu arada. Bunu ben kapatmadım. Mutfakta var bir şeyler ya. Kesin burada bir şeyler var. Detaylı bakamadık buraya. Dur bakalım. Gerçi buraya detaylı baktık biz ya, değil mi? Dolabın içinde bir şey yok. <laughs> Abi nasıl kapı? Şuradan aç. Şunları alamıyorum. Buradan closed diyor. Buranın anahtarını mı bulacağız şimdi acaba? Closed diyor burası. Oranın anahtarını bulacağız galiba arkadaşlar. Anahtarlar nerede ama? Oğlum bir dakika lan, burası kapanmış. Bu ne, bağırsaklarla kapatmışlar burayı. Oh! Arkadaki şeyi gördünüz mü? Oğlum dev lan o bir şey. 2 metre bir şeydi o. Adam değil dev. Dev de o ya. Aa, kapı çalıyor. Aa! Yokuz. Lan kapı kanlandı. Bir dakika.
O shift duran mı? Bir dakika. Ben saklanırım buraya arkadaşlar. Baksana bir şeyler yiyor. ASMR bir şeyler yiyor ama. Duyuyorsunuz değil mi? Oh nam nam gum gum götürüyor valla. Çıkmayacak galiba bu. Bizi görünce mi çıkacak? Bizim burada beklememiz bir anlamı yok gibi. Kapıda aralık acaba baksak mı arkadaşlar? Oğlum bu ne bu? Doberman köpeği mi bu? Ne yapıyor bu? Aa! Bak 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 nasıl? Ne yiyor ki orada o? Lan dede mi yiyorsun yoksa? Lan! Hop! Bizim adamın kafası gitti iyice. Sıkıştım bir an, kaçamadım ya. Kardeşim ne oluyor? Aha radyo. Bir dakika kapıyı kapatalım da. Save attı. Radyo yardım çağrısı. Radyodan da bir şey gelmiyor ki. Klik klik yapan Survivor'lar burada da gelmiş valla. Doğru söylüyorsun. Oğlum kendi ayna... Lan! Valla bu sefer girerim arkadaşlar. Yemin ediyorum bu sefer girerim. Bu sefer gördük gördük yani. Kaçış yok.